Merhabalar. Bugün kolay mercimek çorbası tarifinizle karşınızdayım. Küçük küçük doğramaya, rendelemeye hiç gerek olmadan bir baş soğanı, bir patates, bir havuç ve ben içine daha güzel bir aroma katsın diye kırmızı kapya biberi koyuyorum. Bunu böyle bir güzel doğradıktan sonra iki tane de sarımsak koyduktan sonra göz kararı koyduğum yağ ile önce bir güzel kavuracağım. Çok değil, 2-3 dakika böyle kavurduktan sonra içine bir su bardağı yıkanmış mercimeğimizi ekleyip 1-2 dakika daha kavuracağız. Yıkanmış bir su bardağı mercimeğimizi de bu karışımın içerisine ekledik. 1-2 dakika daha karıştırarak kavurduktan sonra 4 bardak suyumuzu, kaynamış suyumuzu ilave edeceğiz. Daha sonrasında sizin de bildiğiniz gibi mercimek hemen suyu çekiyor. O yüzden göz kararı su ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir tavuk suyum vardı, buzluktaydı fakat biraz geç <laughs> fark ettiğim için bu sebeple içerisine çok sağlıklı olmasa da bir adet tavuk bulyon rendeleyeceğim. Yarım limon, göz kararı tuz ama bence bir çay kaşığı tuz yeterli. Daha sonrasında suyunu ekledikten sonra bir çay kaşığı karabiber de ekliyoruz. 4 su bardağıydı, 4,5 su bardağı ekledim. Biraz karabiber ekledim içerisine. Daha sonrasında kısık ateşte zaten sıcak su eklediğimiz için kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar, tabi ara ara kontrol ederek havuç yumuşayacak, patates yumuşayacak, kontrol ederek devam ediyoruz. Peki çorbamızın kaynamasını beklerken kendimizi de ödüllendirmeyi unutmuyoruz. Mercimeklerimiz tamamen sararmış ve açılmış bir şekilde hala kaynıyorlar. Patatesi ve havucu bir kaşık ya da bir çatal yardımıyla bakıyoruz. Eğer yumuşak ve parçalanıyorsa çorbamız yaklaşık bir 5-6 dakika sonra tamamen hazır oluyor. Geldik en cafcaflı, en güzel yerine. Coslatma. Mercimeğin sosunu hazırlıyoruz. Ben hem tereyağı hem sıvı yağ kullanıyorum. Üstüne 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı nane koyuyorum. Biraz da tuz ekledim. Mercimek piştikten, blenderdan geçirildikten sonra üzerine ilave edeceğiz. Blenderımızı hazırladık. Çorbanın içine yerleştirdik. Hala kaynamaya devam ediyor. Blenderdan geçirdikten sonra kıvamına bakarak tekrardan su ilave edebiliriz. Koyu olmuştu. Üzerine 1,5 su bardağı kadar su ekledim. Tekrardan blenderda geçirdim. Aslında ben koyu olan çorbayı çok seviyorum. Fakat eşim sevmediği için böyle arada bir yerde <laughs> buluşuyoruz. Şu an kıvamı çok güzel. Şöyle blender'ı koyalım ve böyle de gösterelim. İçerisine kırmızı biber de koyduğum için rengi biraz daha böyle kırmızı. Şimdi en güzel kısma coslatmaya geçelim. Yağımızı çok da yakmadan diye akıtıyoruz. Yemeklerimiz hazır. Daha dumanı üstünde. Lokanta usulü mercimek çorbası, sucuklu kuru fasulye ve pirinç pilavı. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer tariflerde görüşmek üzere.